ALİ KARAHASANOĞLU. Sizi gidi Ergenekoncular sizi. Ergenekon boş bir iddia. Balyoz FETÖ'nün uydurması bir hayal, birçok generale açılan davalar birer iftiradan ibaret. FETÖ'nün işleri sulandırması sonrasında bu söylem çok tuttu. FETÖ, Balyoz'da darbe hazırlığı içindeki 3 komutanın yanına kendilerinin önünü kapatma ihtimali bulunan 15 komutanı daha ekleyince, Ergenekon davasında derin organizasyonlara imza atan 10 kişinin yanına 30'da kendi kafasına göre isim ekleyince sonuçlanması imkansız davalarla karşı karşıya kaldık. Ve çareyi tüm tutuklulara tahliyede, sonrasında da şimdi bütün sanıklara verilecek beraatla dosyaları kapatmanın hazırlığına giriştik. Oysa çok net bir fotoğraf var karşımızda. Meşru hükümeti devirme girişiminde bulunan darbeci generaller, darbeci generallerle iş tutan siyasetçiler, seçilmiş insanları tehdit eden bürokratlar. Gözümüzün içine baka baka yeni darbelerin, yeni derin organizasyonlarının tehditlerini yapıyorlar. Onlar tehditleri savururken bir yandan da balyoz, Ergenekon boş iddialar diyenler ensemizde boza pişirme çabalarını artırıyorlar. Soyut anlatımlarla konuyu geçiştireceğimi sanmayın. Son gelişme harp okulları ve astsubay meslek yüksekokullarına giriş koşullarında yapılan değişiklikte yaşandı. Kısa süre öncesine kadar yürürlükte olan yönetmelikte giriş şartları arasında şu ifadede yer alıyormuş. Kendisinin, annesinin, babasının, kardeşlerinin ve velisinin tutum ve davranışlarıyla yasa dışı, siyasi, yıkıcı, irticai, bölücü ideolojik görüşleri benimsememiş, bu gibi faaliyetlerde bulunmamış veya bu gibi faaliyetlere karışmamış olması. Böylesi bir maddenin 2021 Türkiye'sinde hala yönetmeliklerde yazılı olması, hala yönetmeliklerde irtica diye bir kavramın yazılı olmasına önce bizim itiraz etmemiz gerekirken AK Parti iktidarı sessiz sedasız bu yönetmelik maddesini değiştirmiş. Yeni maddede şu ifade yer almış. Terör örgütlerine veya Milli Güvenlik Kurulu'nca devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen yapı, oluşum veya gruplara üyeliği, mensubiyeti, iltisakı ya da bunlarla irtibatı olmamak. Kendisini sosyal demokrat olarak tanıttıkları halde FETÖ'cülere bile kalkan olup anne babasından dolayı kimi suçlayabilirsiniz? Eşinden dolayı hangi kadına veya erkeğe soru yöneltebilirsiniz? Çocuğunun suçundan dolayı anne babaları nasıl itham edersiniz diyenler, yönetmelikteki yakınlarının durumu üzerinden adayların müracaatlarının reddine kapı aralayan maddenin değiştirilmesine itiraz ediyorlar. Niçin? Çünkü maddenin bir önceki halinde irtica kavramı yer alıyor. İrtica kavramı üzerinden adayların müracaatlarının geri çevrilmesine imkan tanıyor. İrtica ne? Bugün içini başka, yarın başka, istediğin şekilde doldurabileceğin bir kavram.
Hiçbir mevzuata tanımı yapılmamış, içeriği belirlenmemiş bir kelime. Ama aynı zamanda bir anahtar sözcük. Kim ki irtica kelimesini kullanıyor, biliyorsunuz ki o kişinin dindarlarla bir kavgası vardır. Dindarları istemiyordur, yönetmelikteki irtica kelimesi de bu anlamdaydı. Bir anahtar sözcüktü, kaldırılması isabetli olmuş. Ama balyozcuların, Ergenekoncuların uyumadığını ispatlaması açısından daha büyük bir isabet olmuş. İrtica kelimesini içeren madde değişir değişmez 80'ine merdiven dayamış Hurşit Tolon hemen açıklama yapmış. Ergenekon'dan tutuklanan, sonra iş sulandırıldığı için tüm sanıklar gibi tahliye edilen bu emekli general bakın ne demiş. Allah Cumhuriyet'i korusun. Bir yandan Allah diyor, diğer taraftansa bazı insanların soyut suçlamalarla temel haklarından yararlanmaması için algı üretiyor. Neymiş? 15 Temmuz'da bir darbe girişimi olmuşmuş. Sanki bu ülkede tek darbe girişimi 15 Temmuz'da yaşananmış. 1960 darbesi olmamış, 1980 darbesi olmamış, 28 Şubat postmodern darbesi olmamış. 2003'te balyoza harekat planı organize edilmemiş, 27 Nisan muhtırası verilmemiş. Evet, 15 Temmuz hain darbe girişimi de oldu ama diğerlerini niye gizliyorsunuz ki? Niçin sadece 15 Temmuz darbe girişimini hatırlatıp onun üzerinden algı oluşturuyorsunuz ki? Kaldı ki 15 Temmuz hain darbe girişimine imza atanların mevzuatta irtica diye bir kavramın olduğu dönemlerde TSK'ya girmiş olması fecaatın ötesinde bir rezalet. Sen irtica diye bir suç ihdas edip yönetmeliklere koyuyorsun, binlerce adayı irticacı diyerek TSK'ya almıyorsun. FETÖ'cüleri de irticacı diye gösteriyorsun, sonra bir bakıyoruz TSK'nın 300 generalinden 150'si FETÖ'cüymüş. Bu nasıl olabiliyor? Bu tabloya nasıl izin verilebiliyor? Bunu izah edemeyen Hurşit Tolon, sızma yapıyorlardı, sızmaların olduğunu 15 Temmuz'da gördük. Aralık olan kapıyı şimdi açık hale getirdiler ifadeleriyle nasıl bir kafa yapısına sahip olduğunu ispatlıyor. FETÖ'nün karakteristik özelliği dış istihbarat örgütlerinin kuklası olmasıdır. Ama FETÖ'nün bu özelliğini gizleyen Ergenekon sanığı Hurşit Tolon, FETÖ'yü önümüze koyup ne anlama geldiğini açıkça söyleyemedikleri irticanın engellenmesini istiyor. Ve bize de hatırlatmak düşüyor. Ergenekon işte tam da budur. Kapı irticacılar için aralıktı, şimdi hepten açıldı diyerek algı üretip gerçek tehlikeyi gözden kaçırıyorlar. Dün tüm yetki ellerinde olduğu halde FETÖ'cüleri TSK'ya alıp yükseltenler, irtica diye bir ihraç malzemeleri varken FETÖ'cüleri değil, eşi başörtülü olanları TSK'dan ihraç edenler, şimdi yine mavallarla dindar insanları TSK'da bulundurmayıp alanı yabancı istihbarat örgütleriyle ilişkili adamlar için açmak istiyorlar. Ergenekon işte tam da budur. Hayali isnatlarla bu ülkenin insanlarını karalamak ama dış istihbarat örgütleriyle kol kola girenlere yol açmak. Allah şerlerinden emin eylesin. ALİKARAHASANOĞLU.
Murat Alan, sizinki can da bizimki patlıcan mı? Türk Silahlı Kuvvetleri'ne subay ve astsubay yetiştiren harp okullarıyla subay yüksek okullarına giriş şartlarında dikkat çeken bir değişiklik yapıldı. Yönetmelikteki bazı hükümler 28 Şubat'ın tesirinden kurtarılarak revize edildi. Bizim medyada bu devrimi fark eden olmadı ama azgın azınlığın gözünden kaçmadı. TSK'da FETÖ'nün önü açılıyor, irticaya yasal kılıf, yönetmelikten irtica ifadesi kaldırıldı haberleri manşetlere çekildi. CHP de hemen harekete geçti. Grup Başkan Vekili Engin Altay çıktı kürsüye. Harp okullarına giriş şartlarına ilişkin düzenlemedeki değişikliği FETÖ'nün yeri yeni tarikatlara bırakılıyor, bu irticai faaliyetlere yeşil ışık yakmaktır şeklinde yorumladı. Gerçekten öyle mi? İrticanın önü mü açıldı? O karanlık odalardan bakınca öyle mi anlıyorsunuz? Okuma yazma öğreneceğiz diyerek 230 bin lirayı Enver Aysever'e kaptıracağınıza İHH, Deniz Feneri, Kızılay ya da Diyanet Vakfı'na ufak bir bağış yaptığınızı gösteren makbuzla gelseydiniz keşke. Her birinize bedavaya okuma, hatta okuduğunu anlama ve dahası okuduğunu doğru düzgün yazma eğitimi verebilirdim. Salağa anlatır gibi tane tane anlatırdım. Kabul ediyorum, zor olacak. Neden mi? Geçen gün Sabah yazarı Hilal Kaplan denedi. İstanbul Sözleşmesi'ni salağa anlatır gibi anlattı. Ama yine de direndiler, anlamamak istediler. Fırsat kaçmış sayılmaz. Bu değişikliğin püf noktasını ve nedenini yazalım da okurlarımız anlamak istemeyenlerin yüzlerine çarpsın. Yönetmeliğin eski halinde irtica tanımından hemen önce kendisinin, annesinin, babasının, kardeşlerinin ve velisinin tutum ve davranışlarıyla yasa dışı siyasi şeklinde bir ifade var. Asıl önemli olan ve gözden kaçırılmak istenen bölüm tam olarak burası. Resmi gazetede yayınlanan yeni yönetmelikte muğlaklık giderilmiş. Ucu açık, keyfiyet taşıyan bölümler çıkartılmış, yerine net, açık, somut, yorumdan uzak, devlet ciddiyeti ve hukuk baz alınan bir tanımlama getirilmiş. Eski yönetmelikte ana baba fişlemesi ve siyasi görüş üzerinden yürünürken yeni metinde net bir şekilde tanımlama yapılmış. Yönetmelikten çıkartılan bölümün yerine terör örgütlerine veya Milli Güvenlik Kurulu'nca devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen yapı, oluşum veya gruplara üyeliği, mensubiyeti, iltisakı ya da bunlarla irtibatı olmamak hükmü eklenmiş. Yani senin anan baban Refah Partiliymiş, başörtüsü eylemlerinde gözaltına alınmışsın, ağabeyin falanca gazetede yazarmış, o gazetede benim keyfime göre irticacı olarak tanımlanıyor denilerek yapılan kıyıma dur denilmiş. Genelkurmay Başkanlığı'nın da görüşü alınarak hazırlanan yeni yönetmelikte Milli Güvenlik Kurulu'nca terör örgütü sayılan her türlü yapılara savaş açılmış. 28 Şubat bitti ama o dönem yapılan fişlemelerle oluşan veri havuzunun neden olduğu mağduriyetin de önüne geçilmiş. İşte azgın azınlık buna karşı çıkıyor.
28 Şubat'ta FETÖ hariç neredeyse herkesi irticacı diyerek fişlediler. Bir tek FETÖ'yü es geçtiler. Çünkü o sırada takiyeyi yaşam biçimi haline getiren FETÖ'cüler bunlarla birlikte rakı yudumluyor, şunu atın, bunu kovun, bu irticacı diyordu. Bu hastalıklı kafada Tansu Hanım şak diye emrediyor, ben tak diye yapıyorum diyen Doğan Güreş edasıyla hareket ediyordu. Şimdi istiyorlar ki 28 Şubat'ta idam verdikleri, kumpas kurdukları, devlet kayıtlarında irticacı, yıkıcı fişlemesiyle kaydettirdikleri vatansever insanların çocukları TSK'ya alınmasın. İstiyorlar ki 14 yaşındayken boynuna ip geçirilip asılmaya çalışılan Yakup Köse'nin evlatları Türk Silahlı Kuvvetleri'nden mahrum kalsın. İstiyorlar ki 15 Temmuz'da da bu vatanı kurtarmak uğruna şehit düşen, 28 Şubat'ta ise terörist denilerek zindana atılan Halil Kantarcı'nın 3 tane minik yavrusu harp akademilerinden uzak kalsın. Bir kısmı gerçekten de suçlu olmasına rağmen at izi it izine karıştığı için masumların şerefiyle oynamamak adına kapatılan Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk davalarında sanık olanlar bugün TSK'ya döndü. O kumpasın mağdurlarına hepimiz canı gönülden sahip çıktık, destek olduk. Zekeriya Öz'ün görev aldığı o davalar kumpası da Zekeriya Öz ve Fikret Seçen'in savcısı olduğu İbda davaları kumpas değil miydi? Sizinki can da onlarınki patlıcan mı? Ergenekoncu yaftasının ne kadar ucu açıksa irticai yaftasınınki de o kadar açık. Ergenekon davalarındaki fişlemeler ne kadar hükümsüzse 28 Şubat döneminde yapılan fişlemeler de o kadar hükümsüzdür. Siz Anzakların torunlarına burs vere durun, Başkan Erdoğan ve adamları da bu milletin evlatlarının önünü açsın. Selametle. Murat Alan.